Saadet Partisi milli görüş her zaman üretime destek veren, üretimi önceleyen bir anlayıştır. Henüz iktidar olmamasına rağmen başta il başkanımız Sayın Ömer Faruk Yazıcı olmak üzere onun teşvikiyle birçok ilimizde arazi kiralamak suretiyle veya arkadaşlarımızın arazisini kullanmak suretiyle ata tohumu üretimi gerçekleştirdik. Yine Genel Başkanımız Sayın Temel Karamollaoğlu da bizatihi üretim merkezlerimizi ziyaret ederek bu sürece katkılarda bulundu. Ve bunun sonucunda 40 milyon ata tohumu üretmiş olduk.
Rakam da çok büyük.
Evet. Geçtiğimiz yıl 1 milyon ata tohumunu insanlarımızla paylaşmıştık. Çok yoğun bir ilgi geldi. Açıkçası insanımızın bu konuda bilinçli olması bizi ziyadesiyle memnun etti. Ve harekete geçtik. Ve bu yıl 40 milyon ata tohumumuzu İnşallah bugün itibariyle insanlarımıza ulaştırmak üzere talepleri açmış bulunuyoruz. Ata tohumunun özelliği, en büyük özelliği doğurgan olması.
Evet, inşallah.
Bizim sloganımız nesilden nesile en büyük armağan.
Evet.
Yani bizden önceki nesiller bunu bize aktardı. Biz de bundan sonraki nesillere aktaracağız. Tohumun en büyük özelliği doğurgan olması. Bu ne anlama geliyor? Şu an piyasadan satın alınan hibrit tohumlar veya muhtelif tohumları bir kere satın alırsınız, ekersiniz. Fakat bir sonraki sene ondan tohum üreterek ekim dikim işlemi yapamazsınız. Tekrar ekim dikim yapmak için o firmalara, ilgili firmalara mahkumsunuz.
Evet.
Bununla da kalmaz. O tohumla birlikte size bir takvim verilir. Denir ki işte şu kadar günlükken şu ilacı kullanmalısınız. Şu aşamada şu gübreyi kullanmalısınız. Her açıdan oraya bağlı olursunuz.
Evet.
Bununla birlikte böyle burada da bitmiyor. Bu şartlarda yetişen ürünlerde, yani kimyasal ilaç kullanan, kimyasal gübre kullanan ürünlerin sonucunda da birçok hastalığa sebep oluyor. Lezzet bölümü de ayrı bir konu, o da ayrı bir tartışma konusu.